Set 309'un çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Bir kişi yürüyeceği yolun önce 2 bölü 5'ini sonra kalan yolun 1 bölü 4'ünü yürüyor. Geriye 693 metre yolu kaldığına göre bu kişinin yürüyeceği yolun tamamı kaç metredir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bu yol hem 5'e hem 4'e bölünebilsin. Yani 20x olsun arkadaşlar yolumuz. Önce 2 bölü 5'ini yürümüş. 2 bölü 5'i nedir arkadaşlar? 5'e bölüp 2 ile çarpacağız. Yani 8x'ini yürümüş. Yani geriye 12x yol kalmış. Sonra kalan yolun 1 bölü 4'ünü yürüyor. 1 bölü 4'ü ne eder? 3x eder arkadaşlar. 3x kadar daha yürüdüğü zaman 9x yolu kalıyor. Şimdi geriye 693 metre kaldığına göre o zaman 9x 693'müş arkadaşlar. Yolu kaldığına göre bu kişinin yürüyeceği yolun tamamı ne kadardır demiş. Yani bize 20x'i soruyor. Şimdi 9x 693 ise gelip bunu 9'a böleceğiz arkadaşlar. Şimdi 693'ü 9'a bölelim. Ne eder? 630'da 70 kere var. Bir de 63 daha var. 77. O zaman x buradan 77 arkadaşlar. X buradan 77. Şimdi x 77 ise bize 20x gerekiyor. 20 çarpı 77'den de arkadaşlar. 77 77 daha 1540 mı oluyor? Aynen 1540 oluyor. Şöyle yapıştırıp geçiyoruz yolumuza. Devam edelim. YKS'ye girecek olan Aslı, Cem ve Sezin kendi aralarında soru çözüm planlaması yapmışlardır. Aslı'nın birinci gün çözeceği soru sayısı Cem'in aynı gün 1 bölü 3'ünü, Sezin 1 bölü 2'sini çözecektir diyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Burada Aslı, Cem ve Sezin yazalım şöyle. Aslı, Cem ve Sezin yazalım. Aslı'nın birinci çözeceği soru sayısının ki soru sayısı 3'e ve 2'ye bölünebilen soru sayısı olsun. Yani 6x soru seçtin. Cem 1 bölü 3'ünü çözüyor. 2x. Bu da o zaman 3y. Cem'in ikinci gün çözeceği soru sayısının 1 bölü 2'sini Aslı, 1 bölü 3'ünü Sezin çözüyor. O zaman Cem'e bu sefer, pardon buna y dedik, yanlış demeyelim. X diyelim buraya. Şimdi buraya geldik, 6y dedik arkadaşlar Cem'inkine. 1 bölü 2'sini Aslı, yani o zaman bu 3y çözüyor. 1 bölü 3'ünü yani bu da o zaman 2y çözüyor. Sezin 3. gün çözüyor sayısının 1 bölü 2'sini Aslı, 1 bölü 3'ünü o zaman Sezin'e bu sefer 6z diyelim. Bu durumda ne olmuş oluyor arkadaşlar? 1 bölü 2'sini Aslı, 1 bölü 2'sini Aslı ise o zaman 3z, 1 bölü 3'ünü de Cem, yani o zaman 2z çözmüş oluyor. Diyor ki bu üç arkadaşın 3 güne çözdükleri toplam soru sayısı sırasıyla 570, 420 ve 440'tır. O zaman bakalım Aslı ne kadar çözmüş? 6x artı 3y artı 3z çözmüş. Bu 570. Cem ne kadar çözmüş? 2x artı 6y artı 2z çözmüş. Bu 420. Burada Sezin de 3x artı 2y artı 6z çözmüş. 440. Şimdi böyle sorularda ben bunların hepsini topladığım zaman aynı x, aynı y, aynı z çıkıyor mu diye bakalım. Bak, x'lere bakalım. Topladık. 11 çıkıyor. Y'ler 11. Evet. Z'ler de 11 çıkıyor. Evet. O zaman bunların altına topladığımız zaman o zaman 11 parantezinde x artı y artı z yaptığımız zaman burası arkadaşlar bunları topluyoruz. 570, 420 ve 440'ı topladığımız zaman kaç ediyor arkadaşlar burası? 1430 ediyor. Şimdi 1430'u gelip 11'e böldüğümüz zaman o zaman x artı y artı z ne etti? 130 etti. Şimdi benim güzel bir yakaladığım bir yer var. Bakın şu ilk denklemi çekiyorum buradan. Şimdi burası 6x artı 6, pardon 6x artı 3y 3y artı 3z 570 ya. Bakın 3z 3z 3y 3z. Geliyorum bunu eksi 3 ile çarpıyorum arkadaşlar. Bakın çarptığımdan eksi 3x eksi 3y eksi 3z. Ne oldu burası? Eksi 3 ile çarptım. Eksi 390 oldu. Bunları topladığımız zaman şu şunu götürdü. Bu bunu götürdü. Burası ne oldu? 3x eşittir. 570'ten 390'ı çıkardığımız zaman kaç oluyor arkadaşlar bize? Burası ne oluyor? 180 mi oluyor? Şimdi 3x 180'miş. Bize ne istiyor? Aslı'nın birinci gün kaç soru çözüyor? Aslı birinci gün ne kadar çözdü? 6x. Yani bunun iki katını soruyor. Yani cevabımız 360 oluyor. Bu şekilde buluyoruz sevgili arkadaşlar. Yani biraz uzun bir soru gibi ama mantığa kolayca oturtunca hızlanabilirsin. Gelelim buraya. Bir menajerlik oyununda stadyumu geliştirirken yanına yapılan bazı yapıların menajerlik puanı kazanılmaktadır. Aşağıdaki hangi maçta kaç menajerlik puanı kazandığı verilmiştir. Bütün yükseltmeler yapıldığında ödül verilmektedir. Bu oyunu oynayan Mehmet önce bir yükseltme yapmış ve ödül için kazanması gereken puanın 2 bölü 9'unu kazanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim burada ödül için kazanması gereken puanlar bunlar. Bu kaç puan? 18 puanımız var. Şimdi 18 puanın öncelikle 2 bölü 9'unu kazanmış. Şimdi 18'in 2 bölü 9'u ne eder arkadaşlar? 4 eder. Öncelikle 4 puan kazanmış. Yani ya hastane yükseltmesi ya da fabrika yükseltmesi yapmış. Bir tanesi gitmiş bunların. Geriye kalmış 14 puan. 14 puan daha yükseltmesi gerekiyor. Daha sonra Mehmet toplaması gereken 1 bölü 7'sini daha toplamış. Yani 14'ün 1 bölü 7'si. Yani 2 puan daha toplamış. Yani stadyumun çim geliştirmesini de yapmış. Kalmış geriye 14'ten 2 çıktı 12 puan. Şimdi diyor ki son olarak bir yükselme daha yapacak olan Mehmet ödülün toplanması gereken kalan puanın kaçta kaçını toplayabilir? Şimdi mantıken bu ya 3 puan yapacak, ya 4 puan yapacak ya da 5 puan yapacak. Başka çaresi yok. Şimdi 3 puan yaparsa 12'nin kaçta kaçı? 1 bölü 4'ü var mı? Var zaten arkadaşlar. 1 bölü 4'ü ya 1 bölü 4'ü ya 1 bölü 3'ü ya 5 bölü 12'si. Bunlardan birini yapmış olacak. 1 bölü 4 olduğu için cevabımız direkt bu oluyor. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.